Değil mi? Görüyor musun? Kurbası yapacak içeride.
İçeride sökeceğim vallahi bunu. Baba o deminki sineklerin yavrusu işte.
Neyin?
Deminki sineklerin yavrusu.
Hangisini?
Benim erkekle işte o koyu dişini, senin beğenmediğin dişini. O da şimdilik yanına ıskartadan bir dişi.
Ha şimdi bir dakika. O mu?
Büyükçekmece'den getirdiğim erkeğin yavrusu işte da. Demin dedin ya.
Orada mı çıktı?
Ha.
E, hiç yavru almadığınız biliyorum ben.
Şey yavru işe yaramaz yani çünkü şey eserlik aldı. Hani yavru mavru verir de. Bu erkeğin yavrusu işte. Şeyi neydi kanat şey üstü rengi şeye çekti, annesine çekti.
Ya bu yavruyu bana ver.
Hangisini?
Bu eserli dediğin.
Sen de onu ver bunu ver, hangisi karar ver.
Şirkette uçurayım oğlum.
Vereyim deviri besle.
Şirkette uçur, ben eserli diyorum sen uçurayım diyorsun.
Neye eserli uçar?
Yok be şey.
Uçar ya. Sana cin gibi kuş ya.
Uçar lan o.
Al sen bunu al. Aha en küçük yavruyu al işte. Hiçbir şey yok hayvanın.
Salayım da YouTube'da keyif yok.
Bursa Mursa yok mu burada?
<laughs> YouTube'da keyif yap.
He?
YouTube'da benim sayemde. Ha.
Bursa Mursa yok mu?
Ne yaptın onu gerçekten?
Neyi lan?
Bursa'yı.
Bu da
Yok gör oraya
Böyle yüzünü gözünü kımıştırdığına göre bir koku var.
Yok valla. Bursa yok ya.
oraya girdim göremedim ben ya.
Hı?
Bunu Allah bu da.
Vermiş herhalde.
Bursa var ya abi. Bir tane şey aldım. Kafasında var ya. E sen yer ayarla, sana vereyim, uçur ayıp ediyorsun.
O niye böyle azalttı?
Sen yer ayarla oraya.
Bizim balkon var ya.
Hı?
Çatıda balkon biliyorsun sen. Şimdi balkona ben bir şey koyacağım. Bir tane onun gibi bir şey koyacağım.
Evet.
Bir çift orada, bir çift iki çift kolluklu bilmem neni uçuracağım.
Aslında senin orası tam Bursalık. Çünkü martılar falan saldırdığında kaçabilsin hayvanlar.
Şey de var, güzel onun arası. Önde bir balkon gibi yer.
Tamam.
Balkon alanı mı?
Ama şey yok mu?
Balkon balkon.
Martı yok mu?
Var.
Kimsenin işi yok.
Martı martı. Rahatsız ederler Mardin'i orada. Bunun orası tam ya Posta ya Bursa böyle, böyle kaçabilecek hayvanlar.
Burada o, o kadar aşırı martı yok ya.
Yok canım.
O kadar aşırı. O martılar neredeyse burada da var lan.
Sahil gibi değil ya orası sahil.
Bizim orası desene eyvallah.
Abi.
Sen de baba şu, şurayı da aç diyorsun var ya, şey gibi esiyor.
O açsa o kadar olmayacak. Güneş vuracak.
Fena esiyor.
Güneş birazcık şey yapacak.
Ne yapıyorsun sen?
Ben ne yapayım?
E, şey yapsana, benim bir mavi salsana.
Hangi mavi?
Mavi boncuklu yavrusu. Başka ne var? Senin erkeği de salabilirsin.
Belki erkeği mi?
He.
Sağ neyse.
Senin erkeği sal o zaman.
Şimdi yapmayacağız değil mi?
Ne zaman?
Yok, onu bunlar içini dışını yapmayacağız. Orada keçeye de bunu şey yapmayalım. Dur bakalım.
Işık verir mi?
He? Ben ona bir bakayım hele o keçeye falan. O keçe bu işi.
Ay dondum.
Ne işi tutmuyor.
Güzel güzel.
Alayım mı erkeği istersen?
Şurada bana
Sana sana yer kuşu mu lazım yoksa çatı kuşu mu?
Çatı.
Çatı çatıda uçuracağım ben.
Evet, çatı
Var mı sende üstad çatı kuşu?
Şu an yok ya. Benimkiler bir yer kuşu.
Olsun.
Sen yere ayarla, sana takım yavru vereyim, orada keyif yap.
Babama şeylerden.
Babam kuşları uçuracak bir anda patron diyecek hemen gidiyoruz toplantıya. <laughs> Kaldı.
Babama Nudilerin yavrusundan ver. Nudileri çok övüyorlar ama bir tane uçuramamışlar.
Sen bir de besleyemezsin ki orada.
Şey bir de ha, kanat sesi de yok.
Vallahi
Patron e, bir ay sonra patron gidecek Bodrum'a, komple evdesin sen.
ana kadar
Tamam, ben işe gideceğim. Ne burada duracağım?
Sen işe gidersin.
kuşu bana.
Ha. Kapıda avcı duracak, babam işe gidecek.
He.
<laughs>
Hayvan mı kovalayacağım?
Amca o benim dişi mi?
Denize gidersin.
Şimdi taş koyuyorsun.
Yok hangisi?
beş yüze satıyor bak.
Senin dişin mi o çakmak dişi?
Evet.
Ha, o sefer şey yapar.
Hangi? Seninki mi?
Evet tabii.
<laughs>
Seninki rengi böyle şey değil miydi? Kanat üstü biraz daha açık gibi. O bayağı bir...
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Bayağı bir koyu gibi sanki.
Amca bu nereden açılıyor?
Buradan açık ben kaldıracağım. Yanına kaldır onu açayım. Çatı çatı haydi.
Onu da yumurtlayacak herhalde. Geç bakayım.
Ya soğanına bastı yine.
Abi sen adamı ilk önce de o Mustafa maşallah kuşlar güzelmiş, onu versene, bunu versene.
Veririz.
Bunlar üç tane yumurtluyor, bir tane yavru çıkartamıyoruz altından.
Bu adam benim abim Adapazarı'nda çok iyi yer kuşları var ya. Yani gerek yok dedi. Ben lazımsa vereyim dedim. Gerek yok dedi adam. Elindeki kuşları şey yapıyor, çıkartıyor. Diyorum ki yer kuşu arıyorsan diyorum bende var vereyim. Yok diyor. Sonra milletten fiyat soruyor. Ben anlamıyorum bu adamı. Bak erkek var ya, yılların erkeği.
Gençler at senin ya.
Bunları mı?
Senin şey.
Ayağına baktın mı? Var mı şey?
Ben baktım bir şey yok ya, fazla da ellemek istemiyorum ya. Erkek.
Dişi çok güzel ya. Dişi erkekten daha güzel. Bence. Dişi çok hoşuma gidiyor da bir türlü bir tane şey yapamadık. Yavrusunu çıkartamadık.
Şimdi bir ara benim çakmakları çakacağım.
Zafer'in erkek mi? Kanat mı yemiş bu?
Kavga mavga ediyorlar, bir şey yok. O salla başlar bir, bir yavruya baktılar be. Vallahi arka çocuktan getirdim.
Allah Allah.
Ne güzel yavrular eline sığmıyor ya şu anda maşallah.
Bir de hasta olmasına rağmen.
İşte. Vallahi billahi. Eline
Amca şu benimkileri bir atsana, onları da bir kayda alayım.
olmazsa hangilerini?
Çakmaklıyı, maviyi. Bir şöyle bir toplu çekeyim. Ne onlar? Ha bunlar, onlar mı büyüttü?
Hı hı.
Bayağı bir şey. Bunlar neyin yavrusu?
Safa'ya verdiğim o elli, elli milyona geri aldığım sinekliyle kızının.
Sami mi verdi? Ne güzel vermiş. Kuş bayağı hakikaten ha.
Tek şimdi düştü oraya.
Hem rengi çok güzel, paçalar maçalar da güzel. Hem de ele sığmıyor. Altından bu renk yavru geleceğini versem, e, ne bilsem vermezdim o erkeği.
Hmm.
Bu renk kuşu severim ya. Bir de güzel de bakmışlar. Kanat uçları çok güzel rengi. Sen nereye? Öteki ne oldu orada? Bunlar bayağı ayaklı ya. Neyin bunlar?
Zafer'in ön tepeyle şey Zafer'in düz maviyle benim sinekli arka tepe dişinin.
Bayağı, bayağı gemi gibi kuşlar ha. Vallahi. Ama bir şeyleri var ha.
Ya biraz
Bir solunum yolları şey, sıkıntısı var. Baksana bu tüylerini kabartmış boğazını. Bunda da bir kırk kırk var.
bunun ağzında damla var mı? Ama damla değil.
O ilaçtan yapsana ki. Hazırlamış diye. Bitti mi o?
Var.
Ondan yap işte. Küçük olan da kırk kırk var. Ama bence büyüğün boğazında da bir şeyler var. Ama çok iyiler ya. Anneleri arka tepe olmasaydı.
Arka tepe sinekli. Sanki bunda da hafiften böyle
Var var diyorum ya sana.
sineklik bir çıkacak gibi ya.
Çok az belki bir, bir iki tane şuralarda atar.
Hmm. Bu kemikli olarak babası gibi.
Güzel kuşlar ya. Burnunda tüy var. Burnunda burnu akıyor herhalde. Neoteramisin değil mi o?
Hmm.
Ay.
İşte gişler evler böyle. Şu an iki üç takım olmuş.
Senin kuşların cinsi ne? Millet hayaletler, rakipsizler, onlar bunlar. Ya bu dişi var ya, bu dişi benim gözüme vallahi değişik geliyor ya. Benim benim dişiyle bir bir çıkarsana bir şey yapalım ya.
Çıkartmış.
Bu dişi sanki daha açıktı gibi ya. Olgunlaştıkça rengini mi değiştiriyor, ne yapıyor?
Olgunlaştıkça senin dişi olana da biraz daha kapalı.
Benim dişi gibi görünüyor zaten, baksana gözüme. Ulan ne esti be burası.
Bunun olayı ne sence şimdi ya? İki, iki erkek yumurtaya kovalıyor aynı anda onu.
Ne bileyim anlamadım.
Bu eğiliyor mu yoksa ayağından dolayı herhalde öyle yapıyor, o da eğiliyor zannediyor.
Tamam, kanatlar döküldü hangisini?
Onu yakalarken kuyruğuna şey yaptım da onu dökülmüştür. Gemi gibi kuş, bir de ürkek. Bayağı da kuş olmuş ya.
Var
Buradan kaç tanesi benim? iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki tane var rahat.
var var.
O da ona mı iş veriyor? Bunun keyfi yerinde ya. Bunun sırtına bir güneş değse.
Nerede? Neredeyse zaten senin Mardinlerle benim Mardinler aşağı yukarı aynı. Bende de Mardin kalmadı.
Olabilir vallahi.
Toplam onu geçen saydım on dört tane ne var?
Allah Allah.
Valla.
Benim sayemde kuşçusun. Kuşçu oldum. Şunu nerede o? Dumanlı öttü diye bir kuyruk muyruk süpürdü o sakat.
E, eski, e, eşitler yani.
Ha. Ya sırtına bir güneş değse aslında bir sıcak olsa o tekrardan başlar yumurtlamaya falan.
Evet.
O da
Adama gönderen yavru alsın.
onun da son diğerine dönecek he. En son bir cami avlusuna bırakacaksın onu da. Diğerini de beklettik beklettik. Herkes böyle kırçıllı arıyordu şeyli. Renkli posta arıyordu. Bu deminki yavrum mu?
Hmm.
Şu benim dişim mi? Mavi posta.
Hmm.
Bayağı şey ya, sıkı bir kuş belli. Şu postaya ben şey yapamadım ya. Göğsünü bir türlü anlayamadım onu. Baskaları da vazgeçtin herhalde vermekte.
Ya şu an yavruya falan da bakıyorlar. Bir de aslında onların altından çıkartıp onlar yavru takmıyor ediyorlar. Şimdi millet çatır çatır baskı arıyorlar.
E kendileri gitmediler, veremedim bir türlü.
Aynen.
Kuş bizim e, şeyde bizim elimizde olunca gitmiyor.
Gelenden çok, Mardin'den çok bakıcı var.
O kadar bakıcı var, bir yumurta sürelim diyoruz. Şey yok, yumurta yok. Ben anlamıyorum ki. Asıl yavruyu şu kırıklar bakıyor ya. O senin getirdiğin miydi? Oradan getirdiğin miydi o?
Hangisi?
Şu baska kırığı.
Bu. Bas, baska kralı. Hangisi?
Şeyden getirdiğin o dönbaş olanlar neydi? O baska...
Bunlar işte, işte üsttekiler.
He.
İşi eser havada.
O posta mı?
Posta kırığı.
Postaya daha çok benziyor.
Pazarda sattım, şey kaçırdım, sonra gitti adamlara parasını verdim ya.
He.
O kırık.
Şey nereden geldi? Şu baskı kırığı.
Siyah beyaz.
He.
Bunları pazardan aldım. İçeride bir tane çakmaklı var iri. Sen niye onlar yavruya bakar? Senin mavileri onların altına koydum işte.
O bakar ya. O, o da güzel kuş. Bir tane dişi, iki tane erkek yumurtaya kovaladı. Bunlar çiftleşemez de. Çünkü biri binerse diğeri şey yapacak, dövecek. O yumurtalar boş çıkma ihtimali de var.
Mavi tepe de güzel. Senin kalemi.
Nefessiz ama. Bundan bir şey beklemiyoruz ya. Bir uçur, hepsinden güzel de çıkabilir. Hiç beklemediğimiz kuşlardan bir şeyler çıkıyor zaten. Bu da gerçek yabani. Güvercinlerin arasında yavru bakıyor burada.
Erkek yumurtanı çeksene.
Nerede o?
Yatıyor bak en üst. En üstte.
Köşede mi? Şu mu onun erkeği?
He. Şey geldi.
Aa şey. Flaşı çalışmıyor. Pil düşük ya. Flaş çalışsaydı. Bu da orijinal yabani erkek. Demin çektiğimin erkeği, şunun erkeği. Buraya geldiler, alıştılar. Yem yerken, onu yaparken, bunu yaparken yavruya bakıyorlar şimdi. Ay, ay. Evet ben dondum, ben kaçar. Zaten bayağı uzun video olacak herhalde. Keser biçeriz. Siz ne yapıyorsunuz gençler? Dişiye şekil yapıyor.